Evet millet, yeniden hoş geldiniz bakalım Karton Adam'a. Bugün FIFA 16 Ultimate Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir oynadım. Evet, aslında uzun süredir videosunun gelmemesinin sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar, maalesef online sunuculara kimsenin bağlanmaması. Tabii çok lag oluyor arkadaşlar ve özellikle eğer benim gibi Electronic Arts bloğunu şu an takip ediyorsanız, bu aralar takip ediyorsanız, önce biz şöyle söylemeden önce şu altın paketinden alacağım arkadaşlar, 10.000 altınlık olan. Ben kendim şansımı denemek istiyorum. Normalde oyuncu aldım birkaç kez arkadaşlar. Ama şöyle bir deneyelim. Altın oyuncular da sadece oyuncu çıkıyor. Ben ikinci seferde altın oyuncu alacağım arkadaşlar. Yani altın paketi açmayacağım. Şimdilik altın paketi açalım bakalım neler çıkacak. Arkadaş, Philip Dims nedir ya? Philip Dims nedir ya? En son UEFA Kupası'nda Gençler Birliği'nde gördüm. Bir daha da bir yerde ismini duydum ya. Almanya'da mı? Schalke'de mi oynuyordu? Nerede oynuyordu? Hatırlamıyorum şimdi ama Philip Dims nedir ya? Philip Dims nedir ya? Neyse, bir dahakine artık. Yani bir tane nadir çıktı diyor ama nerede o nadir? Herhalde futbolcularda çıkmadı. Evet, dediğim gibi 20 binlik alalım bir dahaki sefere. Bayağı bir para biriktirmeye çabaladım. Gittim oyuncu aldım. Gördüğünüz gibi defansta Umtiti sağ bek aldım arkadaşlar ve sol kanat ve bir de defans oyuncusu ihtiyacımız var şu an. Eski forvetlerimi sattım arkadaşlar. Iago Aspas ve Mandzukić'i zaten biliyorsunuz. Iago Aspas geldi, onun yerine bir tane daha oyuncu gelmişti ama onu da sattım, gönderdim. Şimdi arkadaşlar, yani transfere gönderiyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar şu var bu arada. Mağazadan yani envantere aktarıyorsunuz ve envanterden de kendi takım kulübünüze yolluyorsunuz. Ama kulübünüzden de, yani kadronuzdan, daha doğrusu kadronuzdan bir tane kişiyi çıkardıktan sonra yapacaksınız bunu. Eğer bir kişi alıyorsanız, iki kişi alıyorsanız iki kişi çıkaracaksınız. Yani 23 kişilik bir toplam kadro var arkadaşlar. 23 kişilik kadroyu siz ona göre düzenlemeniz gerekiyor. Yeni oyuncular bunlar. Bunlar da takıma uyumlu olabilecek liste. Philip Dims'i alalım bakalım. En azından yani bizim defansımız kötüydü ama yine de idare eder şimdilik. Bu arada bu sol bekti yani. Burada defans olarak gözüküyor ama herhalde son oynadığı pozisyonlara göre belirleniyor. Evet. Bugün maç yapacağız yine. Online maç, yani deneyeceğiz daha doğrusu. Yani ben inanın 2-3 saat arkadaşlar, dün 2 gündür bununla uğraşıyorum. O yüzden bakın serileri bile, yeni bir seri başlatacaktım. Onu bile yapamadık. Yani gerçekten acayip derecede uğraştım. Online maç beklemeye 1 saat 2 saat bile bekledim ama kimse gelmedi arkadaşlar. Maalesef kimse oynamıyor. Oynayamıyor çünkü daha doğrusu, o yüzden. Özellikle şunu bir çıkaralım kadrodan arkadaşlar.
Özellikle Samsung cihazlarda kasma olduğunu kendileri de biliyor arkadaşlar. Bunu da ayarlamaya çalışıyorlar. Nexus'lar biliyorsunuz bu hafta güncelleme geldi. Yani Android 6.0 Marshmallow güncellemesi geldi. Onun için de bir ayrı güncelleme yapıldı FIFA'da. Artık Nexus cihazlar da zaten daha önce de vardı da şimdi 6.0 için de aynı şekilde oynayabiliyorlar. 4-4 4-4-2 değil, 4-2-2 üzeri şu an galiba herkese açılmış olabilir. Çünkü öyle bir güncelleme hakkında bilgi vardı arkadaşlar. Şimdi biz bunu koyamadık ama bir dahakine deneyelim bakalım. Philip Tims'i kadroya gönder diyorum ben. 2 kişilik yer açtık çünkü. Onu da salladık. Diğer adamlara bakmıyorum bile. Şu Mensah'tan 2 tane var galiba, bir tanesi satılmış ya. Evet, bu böyle göstermek istedim çünkü çoğu arkadaş bu paketi açtıktan sonra envantere dahil etmiyor. Envantere dahil ettikten sonra kadroya göndermeniz gerekiyor. Kadronuz 23 kişilik doluysa gidip kadrodan adam çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa olmaz. Bunu da transfer listesine attıysak sıkıntı yoktur demektir. Şimdi ilk başta bunları göstermek istedim. Bir daha bunlarla uğraşmayacağım arkadaşlar. Direkt oyuna geçeceğim. Ne aldığımı ne ettiğimi size zaten kadroda söylerim. Ama bir daha bunu göstermeyeceğim. Çünkü çok uzun sürer o zaman. Biz bir yerde hata yaptık galiba. Ben böyle konuşurken ne yapacağımızı da unuttum. Bu arada o Barcelona logosu da hangi favori takımsanız ki zaten onu siz de seçmişsinizdir. Bir de başka cihazlarda arkadaşlar, bazı Samsung cihazlarda özellikle tabletlerde Facebook'la bağlanılamıyormuş. Yani bağlanamadığı için ne transfer yapabiliyor ne de online oynayabiliyor. Böyle bir sıkıntı varmış arkadaşlar. Onu da inşallah çözerler. Yani henüz daha çıkmadı arkadaşlar. Yani ben düşünün, ben FIFA'yı pek sevmem ama biliyorsunuz PES'çiyim ama gelin mobil cihazlarda en iyisi bu yani. En iyisi bu. Bunu kabul etmek lazım. Kimse de bunun üstüne koyamaz. Yani diğer oyunlarda bunun biraz da alt versiyonu diyebiliriz. Evet, biliyorsunuz Dream League ya da ne bileyim FTS vardı en son oynadığımız. Ama bununla mukayese edilemez. Çünkü bu lisanslı bir oyun sonuçta. Bununla mukayese edilemez o oyunlar. Şimdi şöyle bunu da ayarladıktan sonra kadronuz. Evet. İşte bu da büyük bir hata. Bunu unuttuk yapmayı arkadaşlar. Şimdi buradan devam diyemiyoruz. Çünkü kadroya bir kişi daha atmamız gerekiyor. 23 kişilik kadronun hepsini tamamlamamız gerekiyor. Online oyuna giremedik şu an. Şimdi arkadaşlar ben online oyuna giremezsem size bir sürpriz yapacağım birazdan. Şöyle bir devam edelim. Gerçi başlığa yazarım herhalde, öyle bir şey yapabilirsek. Başlığa yazarım. Pek sürpriz olmaz ama şu an ne demek istediğimi anlamışsınızdır artık. Şuradan yine kadroya bir kişi atmamız gerekiyor. İlk başta böyle Mehmet Ekici, Miguel Lopez, Yani burada bayağı sağlam adamlarımız var. Ultra nadir oyuncu zaten. Daha fazla sarı yananlar, parlayanlar. Diğerleri bronz renkte sarı olanlar. Yani bronz değil. Şu renkte olanlar normal altın. Diğerleri ultra nadir. Ultra altın mı oluyor artık ne oluyorsa. Şunu bir kadroya gönderelim. Gerçi bizim bu tarz oyuncumuz yok. Şimdi ben ilk başta kimya olayına girmedim arkadaşlar. İlk başta bir şöyle kadroyu düzenlemek istiyorum. Online sezonda bir lig atlamak istiyorum. Ardından arkadaşlar kimya işine gireceğim. Aynı Türkiye kadrosu yapmayacağım. Onu söyleyeyim. Türkiye kadrosu diye bir şey yapmayacağım. Türkiye kadrosunu yapmak için çok çok uğraşmanız gerekiyor. Ayrıca kimya tutmuyor zaten öyle bir şeyde. Mutlaka hani aynı takımdan olanlar kimyayı arttırır. Ya da aynı ülke takımlarından olanlar kimyayı arttırır. Ya da ne bileyim taktiksel olarak özellikle taktiği ilk başta ben bununla başlamak istiyorum. Mesela 4-3-2-1 taktiğimiz varsa bizim 4-3-2-1. Bu arada sarı oldu fark ettiyseniz kadromuz. Kırmızıdan kurtulduk artık. Dengeli orta bir takıma ulaştık. Artık güçlenmeye başladık. Şimdi yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Online maça girmek istiyorum. Artık her şeyi öğrettiğimize göre sıkıntı yok. Şöyle başlayalım. Burada sağlam. Tamam işte dediğim gibi sol kanat oyuncusu ve defans oyuncusu ihtiyacımız gerekli olan oyuncular arkadaşlar. Evet, ben arattırmaya başlıyorum arkadaşlar. Geldiği zaman oynayacağız. Evet gençler, 8 sene sonra bir takım bulabildik. 8 sene. Evet, benim oğlum oynayacak artık, ben oynamayacağım. O devam edecek. Size anlatımı da o yapacak. Yani şaka maka arkadaşlar tam 8 saattir bekliyorum ben. Merak, yalan değil. Yani 8 saat arada bir girip çıktım tabii ki de. Böyle bir şey olamaz. Sonunda birini bulabildik. Demek ki gündüzleri denemeyeceğiz. Ben akşam deniyorum şu an arkadaşlar.
Nach dem Sieg im ersten Spiel dieser Saison ist die Euphorie natürlich groß.
Bunu da böyle çekelim. Ben olmazsa arkadaşlar bir gün sonrasına yapabilirim yani.
Und ein weiterer Erfolg in dieser Partie heute, dann wäre es der Auftakt nach Maß.
Evet, acayip derecede kasma var. Sanırım karşı tarafın interneti ya da dediğim gibi Samsung cihazlar böyle. Yani bunu bizde, bende böyle bir lag yok arkadaşlar. Yani bende böyle bir kasma yok. Yani bu cihazda böyle bir kasma yok, herhangi bir kasma olmuyor. Normal ben single player oynadığım zaman sadece online'da oluyor bu.
Umtiti.
Acayip derecede şu an hissedebiliyorsunuzdur. Zaten kayda da giriyordur herhalde bu kasma.
Dams.
Burada öyleyse o da orada öyle görünebilir ama bazen olmuyor. Bazen işlemciyi sadece PC'ye yansıtmak için gönderiyor ama bakalım ne olacak. Şu an kasmadan oynanmıyor açıkçası.
Und damit ist der Ball.
Evet. Bu evet internetle alakalı bir şey. Adamın interneti berbat gençler. Yani böyle oyunlar var ve arkadaşlar birkaç kez daha böyle denk geldi. Eğer oyun biterse böyle rakip kaçtı falan gibi ya da biz kaçtık gibi gözüküyor. Hiç fark etmiyor yani. Maç 0-0 bitiyor ve deneyim puanıyla altın size veriyor. Yani böyle bir şey Yine bakalım olacak mı? İnşallah bunu kapatmışlardır. Yani en azından gerçi en azından altın falan vermesi.
Weg.
Çünkü bunu yapanlar oluyor böyle mutlaka.
Das macht er genau richtig. Er bleibt am Gegner dran und holt so den Einwurf für sein Team.
Evet. Şom ağzımızı açtık. Bağlantımız koptu. Yani adamın bağlantısı koptu. Bizimle alakası yok. Ama gördüğünüz gibi maç 0-0 bitiyor. Bu lig puanına yansımıyor arkadaşlar. Fikstüre yansımıyor ve toplam yani deneyim puanı alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi altın da aldık. Yani jeton da aldık. Ama göreceksiniz şimdi fikstüre yansımayacak. 0-0 bitti, orada gözükmüyor. Evet. Daha önce biliyorsunuz geçtiğimiz bölümde 2-0 kazanmıştık. O hala duruyor. Şuraya eklenmedi fark ettiyseniz. Evet gençler, ben bir tane daha maç açayım dedim. Böyle olmaz. Can'ı aradım. Evet, şu an karşımızda Can var arkadaşlar. Tabii o başka bir yerde. Ben başka bir yerde. Şimdi maça bağlanacağız. O da Samsung cihaz kullanıyor maalesef. Bakalım kasma olacak mı yine? Arkadaşlar ben birini bulacağım. Mutlaka kasmayan birini bulacağım. Zaten 2-3 kez deneyeceğim. Maç da bulmak zor ama. Evet, maç başlıyor gençler. Karşımızda Can var. Umarım bize bir kıyak geçer. Zaten öylesine açılmış bir şey. Ne Facebook'la bağlanmadı. Dikkat ettiyseniz çok kötü bir kadrosu var şu an. Kulübüm yazıyor. Evet, yine kasma var galiba.
Nach dem Sieg im ersten Spiel dieser Saison ist die Euphorie natürlich groß.
Bakalım. İnşallah kasma olmaz ya.
Und ein weiterer Erfolg in dieser Partie heute, dann wäre es der Auftakt nach Maß.
Evet, maalesef kasma şu an var. Evet, şu an var. Çok yavaş ilerliyor. Yani bu internet bağlantısı ve dediğim gibi Samsung cihazlarda maalesef kullanıyorsanız. Ama dediğim gibi arkadaşlar Ekim, Kasım gibi büyük olasılıkla bu açıklar, yani bu hatalar giderilecek. Şu an iyi gibi gözüküyor ama yine de ben o kasmayı hissediyorum.
Jetzt Mandzukic.
Siz belki kayda yansımıyor olabilir.
Ekici.
Çünkü ekrana bakıyorum arkadaşlar. Şu an öyle bir şey yok gibi.
Freistoß, mehr nicht, keine große Sache.
Ama beni yavaş hareket ettiriyor.
Achtung, das Spiel geht schon weiter.
Can da bu ara ilk defa oynuyor ama sanki daha önce oynamış gibi.
Marco Asensio.
Çok kasıyor. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, ama nedense görüntüye yansımıyor bu.
Ekici. Souverän, er hat den Ball.
Yani o zaman bizde de olabilir yani. O zaman bizim internetimizde de var diyeceğim ama bende böyle bir şey olmuyor. Bakalım, devam edelim arkadaşlar. Can'ın adamları da boktan olduğu için hiç söylemiyorum bile. Neyse. Devam edelim bakalım. Ben arkadaşlar bir yandan ekrana bir yandan da telefonuma bakarken biraz zorlanıyorum. Bu arada sürekli aynı soru soruluyor. Ekranı neyle kaydediyorsun gibi. Hala bakın ben video içinde bunu söylesem bile hala soruluyor arkadaşlar. Hala soruluyor. O yüzden söylemeyeceğim.
Gutes Tackling.
Yani zaten hakkında bölümünde yazıyor. Söylemeyeceğim ne demek yani. Oradan bakın diyorum her seferinde.
Ekici.
Neyse devam arkadaşlar. Kastığı için ben pek konsantrasyonumu veremedim oyuna.
Da wird unter Druck gesetzt.
Can da bakıyorum sert oynuyor ya. Sıkı oynuyor yani adam adama. Şuna bir gol atalım da aklı başına gelsin. Alamadık lan.
Das könnte die Chance werden.
Umtiti. Manzon kimdir lan? Kim lan bu adamlar? <laughs> Paket bile açmadan oyuna girmiş. Şu sol bekin adını hala okuyamadım. Şimşek diye biri var. Mandzukic. Mandzukic. Şimşek, soyadı Şimşek, neyse. Antalya Spor'dan oynuyor herhalde. Çünkü öyle gözükmüştü.
Jetzt könnte er den Ball reinbringen.
Rıdvan öyle bir şey olabilir. Şut dışarı.
Und jetzt ein Schuss. Das war nichts.
Mandzukic. Neyse artık oyuna bakma zamanı geldi.
Ja, da war er zu weit unter den Ball gekommen. Das war zum Scheitern verurteilt.
Kasmaya alıştık. <laughs> O her zaman oluyor zaten. Iago Aspas ve Mandzukic bugün Büyükşehir Belediye Romaspor'un gole en yakın oyuncuları. Karşımızda Can kulübümle bize karşı at oraya be.
Mandzukic.
Geçmedi. Alexandra Song Barcelona'dan müthiş bir pas.
Mit dem Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor.
Barcelona pası adeta. Orta geldi içeri. Müthiş bir voley ama.
Schöner Volley-Schuss.
Ama çok yavaş.
Keine schwierige Aufgabe.
Ama çok yavaş.
Der Abschluss war schlicht und ergreifend zu schwach.
Can ne olduğunu şaşırdı herhalde şu ara. 45. dakika. İlk yarı bitmek üzere. İndirdi kafayla.
Gut gemacht. Den Ball holt er sich.
Iago Aspas'a gelmedi. Şimdi Gayko. Gayko mu? Gayko. <laughs> Neyse. Gayko. Pası aktardı yukarı. Dempsey. Dempsey. Şimdi aldı. Manzon.
Er schießt.
Şut uzak. Oo, şut mut denemeye çalışıyor.
Ganz stark abgeblockt.
Yalnız gençler harbiden oynanmıyor. Acayip derecede hissediyorsanız şu an zaten kasıntıyı görebiliyorsunuzdur.
Keine Tore zur Pause für beide Teams, vor allem offensiv. Sicher noch Luft nach oben.
Ben 3. maçı deneyeceğim.
Ziemlich ausgeglichen diese Partie bis hierhin, oder Buschi?
İnşallah Samsung cihazı olmayan biri gelir. Mutlaka bunun sebebi bu yani.
Das können wir genauso festhalten, Wolf. Sieht man ja auch an den Statistiken. Ballbesitz, Torschüsse, sie nehmen sich nicht viel.
İnternetle falan filan alakası yok. Çünkü başka cihazda denedim arkadaşlar. Hani başkası denk gelmişti. Yani bu hesabımla değil. Bu arada Can'ın keyfini bekliyoruz. Hadi artık. Evet. Yine mi? Yok. Ne oldu lan? Gitti mi? Yok. Basmamış ya. Adam keyfini bekliyoruz. Böyle bir şey olur mu? Evet, kasma.
Und damit pfeift er die zweiten 45 Minuten an.
Oha. Oha. Çok fena.
Das gibt Freistoß.
Evet. Yani burada kanıtlamış olduk. En azından Samsung <laughs> cihazlardan oynamayın.
Jetzt wollen sie den Gegner überraschen.
Oynarsanız böyle bağlantınızda aynı şekilde lag yarattığı için bağlantıyı da böyle karşı tarafı da etkiliyor.
Und den spielt er gleich wieder zurück. Miguel Lopez.
Zaten ben bir sorayım bakalım oynanıyor mu oynanmıyor mu.
Gibt jetzt die Gelegenheit.
Ben onun tabletinde denedim arkadaşlar. Acayip derecede kasma yapıyordu.
Mikel Rico. Der Ball kommt gut.
Ama şimdi göreceğiz bakalım. 55. dakikaya girdik. 0-0 devam ediyor. Can'a bir gol atmamız lazım. Çünkü bizim kadromuz gayet iyi. Ona göre. Çünkü o yeni başlamış bir kadro. Paket bile açmamış. Bakalım onun paket açılımını yani çok ne çıkacağını merak ediyorum açıkçası.
Iago Aspas.
Maçtan sonra açsın bakalım.
Gutes Zuspiel. Technisch.
Anspruchsvoll gemacht.
Alabilirsek.
Klasse Einsatz, aber er kommt auch an den Ball.
Şurada çak. Ya. Bu arada rezil oluyoruz ya. Bu şeye de yansıyacak ya. Online fikstüre de yansıyacak puan tablosuna. Çok kötü olacak. Bir puanla kalırız böyle berabere.
Und jetzt haben sie den Ball.
O bize gol atamaz kesin de. Biz de atamazsak kötü olacak. Dakika 65. Miguel Lopez. Sağ aktardı. Tekrar Iago Aspas'tan tekrar Miguel Lopez'e kasıntıdan pası geç gitti.
Iago Aspas. Das könnte eine Gelegenheit werden.
<laughs> Orta gelirse açtırmıyor.
Jetzt eine gute Flanke. Das macht er sehr gut.
Can Bey açtırmıyor.
Klasse Tackling.
Şimdi zımba gibi şut. <laughs>
Da war sie, die Chance zur Führung, aber vergeben.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. O nasıl bir şut?
Marco Asensio.
Yani orta mı, pas mı yoksa şut mu kimse anlayamadı. Sağ kanattan top bile süremiyor.
Was macht er da? Völlig unbedrängt läuft er mit dem Ball in Seiten aus.
<laughs> Şimdi pasını aktardı.
Jetzt Mandzukic.
Mandzukic. Mandzukic. Mandzukic. Nereye? Mandzukic nereye açıyorsun ortayı? Şimdi Song. İçeri aktardı ama kimse yok. Kimse yok. Şimdi Iago Aspas.
Iago Aspas.
Mehmet Ekici. Oyna şuraya Mehmet Ekici.
Mal vorbei am Abwehrspieler.
Lan bari bir şey yap ya. Kasıntıdan hiçbir şey yapılmıyor. Bu nasıl bir şey lan?
Keine große Aufgabe, dieser Fernstoß.
Hani bastığım şutun barı bile gözükmüyor gençler. Sonradan gözüküyor. O yüzden çok sıkıntı var.
Was für ein spannendes Spiel.
Yani karşı tarafın Samsung çıkmaması için dua etmemiz gerekiyor açıkçası.
Auch wenige Minuten vor dem Ende ist das Ergebnis völlig offen. Iago Aspas.
Çünkü onda da kasma var büyük ihtimalle.
Ganz einfach an den Ball gekommen.
Ve bu lagı yaratan da o. Hatta bunu siz yorumlarda yazmıştınız. Ben bilmiyordum. Sonra gittim baktım harbiden de bu Samsung'larda karşı eşleştirmelerde oluyormuş gençler. Blogda aşağı koymayacağım onun linkini de. Kendi sitesinin zaten İngilizce olduğu için bakmanız mümkün değil. Yani herkes şey değil, bakamaz.
3 Minuten gibt es noch zusätzlich in dieser Partie.
Zaten sayfalar da bir karışık. Şimdi yukarıya doğru aktaramadan oyun iyice boka sardı.
Iago Aspas.
Anlatamıyorum bile zaten maçı. Çok kötü bir maç. Ama en azından böyle bir maç.
Bevor er Risiko geht, lieber zum Torwart.
Karşı karşıya vur. Penaltı ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Allah belasını versin bu FIFA'nın. Ya bana burada söyletiyor, maçı bitirdi ya.
Und damit ist das Spiel vorbei.
Neyse gençler, bir maç daha deneyeceğim. Yine Can'la denemeyelim artık, başka birisiyle.
Der Endstand sagt ja im Grunde aus.
Çünkü onun kullandığı cihaz Samsung.
Ein ausgeglichenes Spiel.
Kaç kez söyleyeceğim bilmiyorum artık.
Manchmal soll es einfach keinen Sieger geben.
Bir tane daha deneyeceğiz. Bir olursa bundan sonra maçları böyle yapacağım.
So, das Spiel ist rum und wir, Frank Buschmann und ich, Wolff Fuss, möchten uns für Ihr Interesse bedanken und würden uns freuen, Sie bei nächster Gelegenheit erneut begrüßen zu dürfen.
Olmazsa bu böyle kasan maçları bir daha göstermeyeceğim. Söyleyeyim, kasan maçları sileceğim. Ben size daha sonra anlatırım.
Bleiben Sie sportlich.
Çünkü çok kötü. Yani düzelene kadar böyle maalesef bir ay iki ay artık ne zaman düzelir bilmiyorum. Şimdi yeni bir maç. Evet gençler, yeni bir maçtayız. Şu an Legia Varşova. Umarım inşallah yani Samsung cihaz gelmez. Yani iPad'den falan oynasın var ya, sıkıntı çıkmıyor onlarda. Evet.
Biz de Android'den oynuyoruz ama işte her cihaz aynı değil. Evet, maç başlamak üzere.
Zuletzt gab es einen Punkt.
Heute dürften sie dann wieder auf Sieg spielen.
Legia Varşova Büyükşehir Belediye Romaspor maçına yeniden hoş geldiniz.
Der Schiedsrichter pfeift dieses Spiel an.
Bakalım Guilherme Manu Trigueros mu nedir ne boksa. Şimdi aldık. Mandzukic. Mandzukic. Mandzukic içeri orta geldi.
Und abgefangen vom Verteidiger, diese Hereingabe.
Açtırmadı. Açtırmadı. Ribas mı? Raybas mı?
Ribus.
Ribus diyor. Alman spiker.
Den Ball kann er abfangen.
Biliyorsunuz PES'teydi bu.
Da stört er ihn und dann geht der Ball ins Aus.
PES'te bunları şutladılar nedense. Konami. Neden şutladı bilmiyorum.
Ribus. Casco.
Kasko.
Wird's jetzt gefährlich?
Sigorta kasko ne boksa aman aman içeri attırmayın.
Er steht gut und hat den Ball.
Şimdi Gustavo Son mu ne, bizim kendi adamımızı bilmiyoruz da Mandzukic.
Und Mandzukic.
Şimdi Mehmet Ekici, Yoga Aspas.
Ekici.
Iago Aspas. Ne yapıyorsun Aspas? Paspas. Ne yaptın?
Er passt auf und holt sich im Mittelfeld den Ball.
Şimdi Boni var adamlarda, çok tehlikeli.
Dams.
Bizde de Mandzukic var gerçi ama
Mikel Rico.
Mikel Rico'dan şimdi Song, Mehmet Ekici uzun oynadı içeri.
Ekici.
Aman atamadık.
Da gewinnt er den Zweikampf.
Yoga Aspas şimdi hata geldi. Legia Varşova defansından hata. Adamın adı öyle yani, takımının adı. Büyükşehir Belediye Roma hata devam ediyor.
Ekici.
Şimdi Mandzukic, Mandzukic, Mandzukic!
Gutes Zuspiel. Da schießt er. Ein unfassbares Tor.
Mandzukic! 1-0. Dakika 29, 28. Zımba gibi soktu.
Und damit haben wir den ersten Treffer.
Böyle bir koyma yok.
Jetzt könnte das Spiel richtig Fahrt aufnehmen.
Yani bunu ben amatörde bile atamadım öyle zımba gibi. Nasıl denk geldiyse yapıştırdı, ampul gibi astı.
Manu Trigueros.
1-0. Öndeyiz. Boni, Wilfred Boni. Şimdi Ribas'a neyse.
Umtiti.
Umtiti güven veriyor. Geleceğin defansı Umtiti.
Beceli.
Geleceğin ümidi Umtiti. Umtiti ya da ne boksa Mikel Rico. Şimdi sağ kanattan içeriye Mehmet Ekici tekrar oynadı.
Mikel Rico. Ekici.
Rico, Mehmet Ekici tekrar pas.
Und direkt zurückgespielt.
Mandzukic.
Jetzt Mandzukic.
Mandzukic. Mandzukic. Mandzukic ayağından açtı topu. Olmadı. Aşağıya versek daha iyiydi aslında.
Ugarte.
Sol kanatımız biraz sağlam olmadığı için arkadaşlar ben oradan pek oynamayı istemiyorum.
Mali. Bernardo Silva.
Zaten kimya diye bir şey yok. Gelen giden olmuyor. Yani sağ kanattan sol kanat biraz daha iyi de sağ kanat biraz kötü.
Mandzukic.
Yani şey olarak oyuncunun her ne kadar gücü düşük bile olsa desteğe geliyor kimya iyiyse, ama böyle gelmiyor.
Ekici. Olkowski.
Şimdi gol aramaya başladı ama 45.
Knappe Pausenführung. Es steht 1:0.
dakikanın sonunda böylelikle hakemin düdüğüyle beraber gelmiş olduğunu anlamış olduk.
Das Ding hier ist sicher noch nicht durch. Knappe Nummer hier zur Pause.
Neyse, <laughs> Mandzukic 28.
Da ist eine Prognose schwer.
dakikada 1-0 Büyükşehir Roma.
Ja, und das belegt, Wolf, auch Die Statistik sowohl beim Ballbesitz als auch bei den Torschüssen liegen beide Mannschaften fast gleich.
Önde ama adam burada gider bak. Bu ilk yarılarda falan gidiyorlar bazen, kaçıyorlar. O yüzden dikkat etmek lazım.
Und jetzt geht's hier weiter.
Ama skor böyleyken kaçsa da üstüne yatamıyorlar galiba. Yani 0-0'a yatamıyorlar galiba.
Umtiti.
Böyle bitiyor.
Da.
Philip Teams dam diyor ama ona <laughs> dam ne ya?
Sie spielen die einfachen Bälle, holen sich so Sicherheit und legen sich den Gegner langsam zurecht.
Müthiş bir çalım şu an. Miguel Lopez. Miguel Lopez. Alamadık topu.
Ah, Ball jetzt Casco.
Şimdi kestiler.
Mali.
Biz de almamız lazım o topu yalnız. Aldık. Şimdi Philip Teams. O mu ya? Avustralyalı olması lazım. O muydu acaba? Şimdi müthiş bir pas. Miguel Lopez.
Macht er ihn!
Lopez. Lopez.
Jetzt schießt er!
Lopez. Miguel Lopez.
Und da ist das Tor.
2-0. 58. 28 Mandzukic. 58 Lopez. Miguel Lopez.
Das 2-0.
Karşıda Legia Varşova ne yapacağını şaşırdı şu an.
Führung ausgebaut. Mal sehen, ob sie so weitermachen. Manu Trigueros.
Miguel Lopez. 2-0 artık rahatız.
Hunger.
Artık rahat rahat oynamaya başlayabiliriz gençler.
Das Abspiel war nicht gut.
Sıkıntı yok.
Einwurf für den Gegner.
Evet, gol yesek de zaten bu saatten sonra da kaybetmemiz mümkün değil.
Mikel Rico.
Vermem yani maçı. Yani yeter ki böyle olsun. Bakın internet bağlantısı gerçekten gayet iyi.
Sie wollen den Gegner laufen lassen. Guter Seitenwechsel.
Şu ana kadar hiçbir sıkıntı olmadı. Kasma yok. Gördüğünüz gibi böyle olsun.
Super Timing.
Bizden olsun, Real Madrid olsun, Barça olsun fark etmez.
Den Ball holt er sich.
Büyükşehir Belediye Roma affetmez.
Jetzt Mandzukic. Ganz stark abgeblockt.
Mandzukic. Mandzukic 12 numara. Evet, Mandzukic. Dediğim gibi sağ kanatta büyük bir sıkıntı var. Gelen olmuyor. Her ne kadar sağ kanatımız iyi olsa bile maalesef desteğe gelmiyor.
Mali.
Çünkü o kadronun oyuncusu değil. Aman aman. Vur. Zımbala.
Er schießt.
Aman.
Nicht gut gemacht.
Korner mi o ya?
Mit dem Fuß kann er es einfach nicht besonders gut.
Evet, korner. Song şimdi ortaya açtı.
Ja, das ist eine seiner Schwächen.
İçeri. Kafa. Vur ona.
Nicht wirklich beidfüßig.
Dışarı.
Eine klasse Ecke, aber leider der Abschluss nicht annähernd so gut.
Out.
Ja, guck, Wolf, entsprechend ärgert er sich auch.
Evet, fazla kasma olmayınca gördüğünüz gibi muhteşem bir oyun sergiliyoruz şu an.
Das war eine richtig gute Gelegenheit.
Gerçi adam bizim kadromuz ondan daha iyi ama kadrosu iyi olsa bile ben affetmem ya.
Bernardo Silva.
Gelsin anasını satayım. Ronaldo gelsin, Neymar gelsin, Messi gelsin, Bale gelsin.
Das macht er sehr gut.
Affetmeyiz.
Klasse Tackling.
2-0 şu an.
Iago Aspas.
Mandzukic.
Sie bleiben weiter am Ball, per Kopf abgelegt.
Şimdi paket açılımında pek de şanslı değilim. O yüzden oyuncu satın alarak yapabiliyorum. Bu bir formül daha var. Hani bronz oyuncuları değiştiriyoruz. Hani takas ettiğimiz bir tane öyle yaptım ben. Takas edebiliyorsunuz. Bir tane arkadaşlar takas ettiğim oyuncu kayboldu. Herhalde öyle bir şey olmuyor. Hani bazen kaybolabiliyor herhalde. Ne bileyim.
Nobody.
Crafting'de hani patlayabilir ya bir şey.
Da kommt der Schuss.
Onun gibi bir şey olsa gerek. Evet, dakika 95.
Souverän gemacht vom Torwart.
Daha doğrusu 90 artı 4 uzatma vermiş. Maç bitmek üzere. Aman kaptırmayalım. 2-0 olsun. Bizim olsun.
Sauberes Tackling von ihm.
Evet. Maç bitti. Büyükşehir Belediye Romaspor deplasmanda
Ein schöner Erfolg, so früh in der Saison.
Und so mancher träumt vielleicht schon vom Titel.
Legia Varşova 2-0 yenerek puanını 7 yaptı galiba.
So, und mir bleibt nur noch, mich von den Zuschauern zu verabschieden.
Evet. Çünkü Can'la oynamıştık bir yer. Şu an puanımız 7.
Hoffentlich bis bald. Bleiben Sie sportlich.
Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Emin değilim ama değil mi? İnşallah o şeyi saymamıştır. Yani sonradan gelir diye korkuyorum. Adam kaçmıştı çünkü. Yani daha doğrusu internet bağlantısı kötüyse, lag oluşuyorsa atıyor. Evet, 7 puan oldu gençler. Kaldı 7 maç. Burada şampiyonluğu hedeflememiz lazım. Çünkü kart veriyor herhalde. İyi bir kart veriyor. Ama normal yükselmede o kadar fazla iyi kartlar vermiyor galiba. Yani o kadar fazla iyi değil de bir derece bir tane daha fazladan kart alıyorsunuz daha doğrusu. Evet, yükselme 15 puan. 200 jeton daha veriyormuş ama evet, bir tane daha başarım elde etmişiz bu arada. Hemen onu da alalım. Bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, bundan sonra kasma olan maçları ben size göstermeyeceğim. Yani puanım falan yükselip düşebilirse, puan düşme diye bir şey olamaz da, lig düşme. Ona şey yapmayın yani. O yüzden göstermeyeceğim ve sadece böyle maçları olacağız beraber. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.